Evet arkadaşlar, C açısı altmış dereceden küçükmüş. C açısına elli dokuz derece diyelim. B açısı da C'den küçükmüş. O zaman B'ye de elli sekiz diyelim. Şimdi arkadaşlar büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunurdu. O zaman buraya da altmış üç dediğimiz zaman üçgenin iç açıları toplamı yüz sekseni sağlar. Şimdi x'i bulabilmek için bir toplama bir çıkarma yapıyorduk öncelikle. on artı dokuz on dokuz. ondan dokuz çıkarsa bir arasında. X'imiz bir ile on dokuz arasında. Şimdi büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunurdu. elli dokuzun karşısında on varsa altmış üçün karşısında kesinlikle ondan ne olacak arkadaşlar? X'imiz büyük olacakmış. Kesişimini aldığımız zaman on ile x'imiz kaç arasında olur? on dokuz arasında olur. X kaç farklı tam sayı değeri alır diye soruyor bize. on dokuz eksi on diyoruz. Son terim eksi ilk terim eksi bir diyoruz arkadaşlar. on dokuz eksi on dokuz. Bir daha çıkarttığım zaman ne kaldı? sekiz kaldı. A C B açısı A C B açısı altmış dereceden küçükmüş arkadaşlar. Öncelikle biz bunu altmış derece bir diye düşünelim. Sonradan altmış dereceden küçük değerini alalım. Güzel bir açı, güzel bir uzunluk görünce dik atıyorduk. doksanda altı varsa otuzda yarısı ne olur? üç. altmışta ne olur? Kök üç katı. üç kök üç. Evet arkadaşlar, tamamı dokuz olduğu için üçünü burada kullandık. Buraya ne kaldı? altı. Pisagor yapıyorum. altının karesi otuz altı. üçün karesi dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Topladığım zaman on üç elde var bir. altmış üç. Burası kök altmış üçten küçük olacakmış arkadaşlar. Kök altmış üçten küçük en fazla sayımız ne olur? sekiz olsaydı altmış dört olurdu. O zaman ne olacak? yedi olabilir. Evet arkadaşlar, şu B ile E'yi birleştirdiğim zaman dik indi ikiye böldü. İkizkenar üçgen ve açıortay olur mu? Olur. Bura altı ise burada ne olacak? altı. Bura alfa ise burada alfa. İki iç açının toplamı bir iç açıya eşit. Burası ne olur? iki alfa. Alfamız kırk beş dereceden büyük diyor. Mesela elli dersem iki kere elli ne yapar arkadaşlar? yüz. O zaman buranın geniş açı olduğunu gördük mü? Gördük. altı, sekiz ne özel üçgenimiz vardı? on. Demek ki ondan ne olacakmış? Büyük olacakmış. Ondan büyük en küçük tam sayı ne olur arkadaşlar? on bir olur. Evet, bir çubuğumuz varmış arkadaşlar. Bu çubuğu şu şekilde kırarak birleştiriyormuş. A B uzunluğu diyor altının bir katıyla orantılıdır diyor. B C uzunluğu beşin katıyla orantılıdır diyor. C D uzunluğu da yedinin katıyla orantılıdır diyor. Şimdi A B C üçgeninin iç açılarının büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olur dedi. Evet, B açısının karşısı arkadaşlar ne oldu? yedi K. İkinci C açısının karşısı altı K. Üçüncüsü de A açısının karşısı neymiş arkadaşlar? beş K. B, C, A hangi şıkta var? B, C, A. C şıkkı.
Evet, bir katlama sorusu vermiş arkadaşlar. Şurayı diyor katladığım zaman burası kırk ise katlanınca burada ne olacak? kırk. Katlama yeri doksan derece ve kenarı ortaydı. <clears throat> Şurayı altmış beş derece vermiş arkadaşlar. B açısı altmış beş derece. kırk kırk ne yapar? seksen. seksen altmış beş şu açıya ne kaldı arkadaşlar? otuz beş kaldı. Evet, A B kenarı seksenin karşısı, şu üçgende seksenin karşısı A B kenarı en uzun kenar mı arkadaşlar? Evet, A B kenarı en büyük kenar. İkinci olarak A E vermiş, bir de D C vermiş. Bakın arkadaşlar, D C yerine ben A D'yi kullanabilir miyim? Kullanabilirim. D C yerine A D'yi kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar D C yerine A D'yi kullanıyorum. A D dediğimiz kısım burası. A E mi büyük arkadaşlar? A D mi büyük? A D mi A E mi? A E ne görüyor? doksan derece görüyor. A D ne görüyor? elli derece görüyor. O zaman A E daha büyükmüş arkadaşlar. O da büyük. Neyden? D C'den arkadaşlar. Yani A D'den. O zaman hangi şık sağladı? D şıkkı sağlıyor mu? A D büyük, A E o da büyük, D C diyoruz arkadaşlar. Evet, ikizkenar üçgen görünce bir dikkat diyorduk. doksan ile alfanın toplamı neye eşitti arkadaşlar? doksan artı alfa. Demek ki buranın geniş açı olduğunu gördüm ben. altı, sekiz ne özel üçgenimiz vardı? Pisagor on. Demek ki ondan ne olacak? Büyük olacak. X'i bulabilmek için bir toplama bir çıkartma yapıyorduk. sekiz artı altı, sekiz eksi altı. sekizden altı çıkartırsam iki ile x'imiz on dört arasındaymış. Bu da ondan büyük olacak diyor arkadaşımız x'imiz. ondan büyük. O zaman on dörtten de küçük. on ile x'imiz kaç arasında oldu? on dört arasında oldu. on bir var, on iki var, on üç var. Kaç tane tam sayı değeri vardır? üç tane tam sayı değeri vardır diyoruz.